Merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms oynuyoruz ama kardeşimle. Hemen başlayalım. Video gelmemesinin sebebi internet yoktu bir haftadır. Sonra yani ondan önce hep bir şeyler oldu. Ondan önce de bilgisayar çöktü. Öyle. Delir misin? Özdür. Konuşsana. Konuşsana. Allah Allah. Hızlıca çatışı bulmaya çalışalım. Konuşuyor musun? Konuşsana.
Evet.
Özdür'ün de kanalına abone olabilirsiniz.
Kanalımın ismi Hamster Trap.
Deli misin Özdür? Özdür. Sen yeniden canlı reklam izleyin. Dur dur tamam, reklam izlemeseydim. Sen neden konuşmuyorsun? Konuşabilirsin. Konuşsana sen de.
Şimdi benim kanalıma da
Ya tam kanalının reklamını yaptı. Aha çıkışı buldum. Özdür geldi. Hemen diğer yere geçtik. Şimdi ben buraya doğru gidiyorum. Sen diğer yöne git. Arkadaşlar bu videoyu editlemeyeceğim.
En sevdiğim şey. Ekmekten getirdim. Aa, pardon.
Yo! Annem geldi. Hem. Demin anahtarı nereden bulacağız? Ben diğer yöne gidiyorum, sen burada bekle.
Anne.
Evet şimdi. YouTube bunu sansür yani YouTube umarım buna bir şey demiyordur.
Özgür, yerde bir anahtar var mı? Görebiliyor musun?
Yok. Sen de biliyor.
Yok. Anahtar olmadan nasıl açacağız kapıları? Bunun üstünde mi? Yerlere bakıyorum da.
Burada da kapalı bir yer var abi.
Her yerde tapulu yer var. Bizim anahtar bulmamız lazım.
Aa, seni gördüm.
Bizim anahtar bulmamız lazım. Yerde veya bir yerde işte demir bir anahtar.
Masada, sofrada
Demir. Her yere delip çıkmam lazım. Bunlara deliliyor mu? Anahtarı nerede bulacağız? Sen neden beni kovalıyorsun? Dip başta yerde ara. Hamster. Neden hamster? Neden hamster?
Yok.
Evet, hamster dedi. Aha, buldum anahtarı.
Bu kadar da kapı açtım.
Ya benim sayemde açtın. Şimdi tek tek tüm kapılara bakacağız.
Ben gidiyorum. Yangın alıyorum. Yangın alıyorum.
Hı.
Şurada. Şurada.
Arkadaşlar, yarın ne videosu çekmemi istiyorsunuz yazabilirsiniz yorumlara. Bu videoyu bilgisayardan çekmiyorum. Editlemememin iki sebebi: biri bilgisayarda çekmemem, diğeri de editli bir videonun 4 GB yapabilmesi. Önümüze gelen her kapıyı açacağız. O ne?
Aa, buldum.
Buldun mu? Hemen deliyorum. Video kaç dakika olmuş? 6 dakika. Tamam. Bir yer daha bitiririz herhalde. Sonra geldim. Şimdi ikimiz farklı yönlere gidelim. Ya da aynı yöne gidelim. Yoksa canavar bir anda delir, ben ölürüm. Veya sen. Gel. Koşmayı bırakma. Canavar delirse hazır olalım. Level 0'daki canavar delebiliyor burada. Ben daha önce oynadım. Tabii oyunu bitirmedim. Ama bayağı ilerledim. Arkadaşlar.
Tamam.
Keşke 55 abone plakası olsa.
Buldum. Oğlum. Oğlum.
Uzun zaman boyunca Endel çıkmadı. Toş bana. Toş bana. Toş, yoksa canavar delecek. Gel.
Oğlum.
Aha, canavar deliyor. Toşmayı asla bırakma. Bırakma. Sadece toş. Aha, buraya exit. Toş. Tamamdır. Arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutma.